Boyumu ölçer misin oğlum?
Anne, anne bu güzel. Benim için güzel.
Elini keser, doğru.
Bakın. Bak burada sayı var.
Dikkat et.
bir, iki, üç, dört, beş. on iki, on üç,
Boyun kaç senin?
on bir.
on beş mi?
Evet.
Benim kaç?
Kaçıncı boyu? Büyük boyu. Büyük.
Büyük kaç?
Teyze. İki, on dört.
iki on dört. iki metre on dört santim mi? Ben çok musunum?
Şimdi sendesin. Ama birini istiyor. Ama bazen de birini istiyordur.